Herkese selamünaleyküm. Şimdi yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bugün nasıl yapalım dedim. Akşam canlı yayın yapacağız kısmet olursa. Çoğu soruya cevap vereceğim. Yalnız bugün işte yavrular nasıl olmuş diye bir gösterelim dedik. Hani küçük hallerini gördünüz. Sonradan e, ne vaziyette olduklarını gördünüz. Şimdi yavaş yavaş adam olmaya başladılar. Baktığımız zaman nasıl olacak göreceksiniz şimdi. Bak göstereceğim şimdi. Hem de bu, bu, bu arada konuşmuş oluruz. Gel oğlum. Şöyle. Bu iki gözü kör horozumun oğlu. Hala horoz olmadı. En alt kademe. Yani bu e, şöyle söyleyeyim sana, sürünün hepsinden korkanı. Kısmet olursa eğer bunu izleteceğim. elli liraya aldım babasını, elli liraya. İki gözü kör horozu. Ha, neden sakladığımızda bu yavru izlediğimizde göreceğiz. elli liraya sadece beş dakikasını gördüğüm bir horozdan yavru aldık. Bakalım becerebilmiş miyiz? Burada iyi veya kötü de olsa izleteceğim. O zaman bilginin ne demek olduğunu anlayacaksınız. Neyse biz bir yavruları getirelim.
Gitmediniz mi? Alınmayacak mı? Tamam gelin.
Şimdi şöyle, şöyle bir Arap yavrumuzdan hemen zil Arap. <laughs> Bu artık yavaş yavaş horoz oldu. Marton yavrusu. Görüyorsunuz değil mi? Ha ama bak atlamaz. Kimse yanlış anlamasın. Şimdi oyunlarını da göstereceğim size. Bu yavruları bu zamanda atarsan üzülür. Küser. Geri gider. Atlamaz yani. Bu yavru şimdi böyle horoz olduğunu gördünüz diye hemen atılmaz kardeş. Bunlar marton yavrusu. yedi buçuk yedi ay on beş günlük, bilemedi yirmi günlük yavrular bunlar. Bunlar bu saatte atlamaz. Duracaksınız. Sabredeceksiniz. iki buçuk ay daha on aylık önce kaldırmayacağım. Hiçbir horozcu kaldırmaz. Bunu üzermeyin. Bu kadar güzel olmuş. Zamanı gelecek. Öyle göreceğiz bunların hepsini. Şimdi Şimdi gel kızım. Şöyle bu da kupalı bir horozun. Çanakkale'de kupası almış bir horozun oğlu. Bakın göstermiştim size. Bak nasıl olmuş. Ama atlamaz yine kardeş. Bu da yedi. Bak Marton yavrusu. Buna beraber salıyorum tutmasınlar diye. Çok şükür şuna bir aksilik olmadı. Şimdi yeni kümes alacağız kısmet olursa. dört tane veya altı tane kümes alacağım. Bunları artık kapatma zamanımız geldi. Bir ay daha dışarıda gezebilirler. Bir ay sonra gezmemeleri lazım. Görüyorsunuz bak. Ama atlamaz yine söyleyeyim. En az iki ay daha ihtiyaçları var. Şöyle. Aman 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 aman. Gel kızım. Şöyle bir tane daha var. Bak bunlar, bunlar horoz olmamışlar. Bu horoz olmamış. Onlar diğerleri üstün geldiği için şimdi bunlar bunlar ama beraber geziyor. Acelemiz yok. İki ay daha bu tutacak yani. Yok millet diyor abi dokuz aylık oldu tutmuyor, diğerlerine kaçıyor. Kaçsın kardeş bak kaçıyor. Sıkıntı yok. Tutacağı zaman bile atarsın kafese. yirmi gün sonra tutmadı horoz kalmaz yani. Bunu acele etmemizin anlamı yok. Horoz kendini hazır hissettiği zaman zaten dışarıda gezse bile bunlara tutacak. Kendini bulduğu zaman tüylü hayvan, yavru hayvan, eti süt süt. Bak bunu anlatmaya çalışıyorum herkese. Süt bu hayvanlarla işiniz olmayacak. El alem on aylıktan önce horozu bir tokada kaldırmaz. Kaldırmaz, kaldırmaz. Üstelik önce el idmanı yapar. Anlattım size, ön hazırlığını yapar. Ondan sonra idmana kaldırır. Üzmez. Hint horozunda horoz ezilerek, ezerek değil, ez, ezdirerek hazırlanır. Sen horozunu ezmeyeceksin. Horozunu ezdirerek hazırlayacaksın. Yavaştan ağır idman, el idmanları başladın. Ön hazırlığını yaptıktan sonra karşısına biraz daha pasif rakiple başlayıp rakipleri ciddileştirip en iyi, en sonda en iyisiyle, en kalitesiyle denemek şartıyla yapacaksın yavru. Böyle yavru hazırlanır. Sen ilkinde atarsın yüz iki yüz gram ağırına veyahut da çok kalitesini hazırına yavruyu üzersin. Ondan sonra yavru istediğin performansı alamazsın. Biz bunu anlatıyoruz. Kapıya gidelim, buraya gel. Bakın şimdi. Bu sürünün lideri. Ama bu kardeşten çıkma, bak göstereceğim size. Bak kambur. Bakın şimdi bir ayaktan kısa. Kardeş kardeş alınmaz dediğimde bunu demeye çalışıyorum. İyi bakın. Kuyruk yamuk. Bak kambur horoz. Kardeşe kardeş bir ya, ya kambur olacaktı, ya sakat olacaktı, ya inat olmayacak, ya hırs olmayacak. O kadar yumurta attık ama aradan bir tane kardeş yavrusu çıkmış. Bir onların güzelliğine bakın, bir de bu yavruya bakın. Aradaki farkı göreceksiniz zaten.
Bakın bunlar, bunlar horoz olmayanlar. Bunlar hala ötmeyenler. Ötenler belli. Şimdi gel kızım bu tarafa doğru. Bir ay aradaki farkı görmeniz için yavru çıkaracağım. İzleyin görün bak beni çek beni. Bir ay fark var. Şimdi Şubat onları çıkaracağım. Diyorum ya ki bir ay ne kadar etki ettiğini şimdi göreceksiniz. Bakın izleyin. Bekle kızım orada. Bak izleyin. Bir ay fark. Bakın şimdi. Bu da Şubat on. Neşe farkına bakın. Yürüyüş farkına bakın. Bakın izleyin. Çek kızım yakından. Bak. Bakın farkı görün. Yaklaştırarak çek kızım. Ayak basışına bakın. Bir de diğer yavruların bakın. Farkı anlayacaksınız. Bak tüy dizmiş, düzmek üzere az kalmış sekiz buçuk aylık bu yavru. Bir aylık fark bu kadar işte. Yürüyüşünden, basışından, horozundan, ekeliğinden, her şeyden anlarsın. Bir ayın ne kadar önemli olduğunu. Sen horozun sekiz aylık olur ama tutarsın ya adamın ki on aylık bir şey olmaz. Olur mu bir şey olmaz. O iki ay çok fark ediyor. Görüyor musunuz? Eşinmesine bak. Her şeyine bakın. Şimdi bir yavru daha çıkaracağım. Bu ona tutmuyor. İzleyin de görün. Bir şeyler öğrenin kardeş, öğrenin. Bakın. Bu da Şubat. on. Bak kısa boylu, kalemden kısa olduğu için bu hayvan kendini daha çabuk yaptı. Yapacak yani. Bu kısa. Ama diğeri kalemden uzun. Bu horoz uzadıkça kendini yapması zor olur. Kalem küçüldükçe, kilo küçüldükçe kendini yapması daha çabuk olur. Görüyor musunuz? Bak hazırlığına bakın. Yürüyüşünde bile fark var. Bak insana alışmaya başladı. Onlar da öyle olacak Mart yavruları da. Buyurun. Kanat vuruşundan, yürüyüşünden, tavuk, tavuk çağırmasından, her şeyinden aradaki farkı anlayın. O yüzden diyorum bak bir ay var. Görüyorsunuz değil mi? İşte bu. Sabır. Sabredeceğim oraya. Bir buçuk ayda ihtiyacı var o. O horoz, o yavruların bir buçuk ayda ihtiyacı var. Ellemeyeceğim. Bir, bir Şubat daha çıkaralım ve görün.
Şubat sekiz buçuk aylık ama bekleyeceğiz. Görüyor musunuz tüyünü? Her taraf fırça fırça. İzleyin. Ayak basışından anlar. Ama fark bu işte. Biz bunu anlatıyoruz. Sabredelim. Kimseye mama olmamıza ihtiyacımız yok. Mama başkası olsun. Tavuk çarmasından ne kadar olduğunu, olduğunu anlarsınız. Bakın şimdi. Tüydeki zamanı geldiği zaman bir hayvan daha göstereceğim. Tüy zamanı geldiği zaman atmanın zararlarını göstereceğim şimdi. Gel. Bekle burada. Bakın. Tüy zamanı gelmişti. Son bir defa çok iyi bir horoz dediler. Gittik oraya. Görmeye gittik. Attık. Bak horoz hala tüyüne yeni giriyor. Bak. Yeni giriyor. Size zararı bu. Bak çık çıkmadı. Normalde bunun şimdi tüyünü kurutması lazım. Bu kurutmayacak. Bak. Dur dur kızım. Görüyorsunuz. Zarar. İki ay daha geç kaldık. Ama ne dedik? Son, son defa dedik en iyi horozda. İdman veremedikleri horoza gittik. Buyurun. Horoz hala tüyünü tam dökmedi bile. Hatamızı görüyor musunuz? Bak biz yapıyoruz. Ha nedir? Çok yavru görüp çok kısa sürüyor idmanları diye iyisini görelim dedik. O da on yedi dakika sürdü zaten. Ama nedir? Bak zararımızı görüyor musunuz? Ben kahveye giden adam olmuş olsam kayıplardayım. Bu horoz, bu horoz yavrularla ancak işte bu horoz kahveye gidiyor, zarardayım. Ancak ocakta tüyünü dizecek veyahut da aralık sonunda tüyünü çıkacak, ocakta dizecek, ocakta idman yapmaya başlayacağız. İşte tüy zamanında horozun atılmasının zararı bu. Attık ve çekiyoruz şimdi. Ama bir evlat, o ayrı konu. Evlat. O bambaşka bir şey. <laughs> Gel, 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 gel. Demek istediğim bu. Her şey sabırla. Mart yavrularıyla Şubat yavrularının arasındaki farkı da gösterdim size. Bunu görün kardeş. Bak atılmaz. Görüyor musunuz? Horozun, Hint horozunda kanat vuruşu, yere basışı, yürüyüşü bir ay bile fark ediyor. Atılmaz. Sen yavruna güvenebilirsin. Güveneceksen on aylık yaparsın. Ön hazırlığını yaparsın. Azar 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 horoz az az öz öz hazırlanır. Bir anda yüklenme yapılmaz. Yavru dediğin yavaş yavaş, sakin sakin. Önce el idmanıyla, sonra beş dakika beş dakika koşturmayla, arada el idmanıyla bunları ay bir ay boyunca dört defa, beş defa ve beş dakika beş dakika koşturarak hazırlanır bir Hint horozu kıvamına gelir. Ezdirilmez Hint horozu. Hint horozu ez yok. Aman bir görelim şunu on dakika neymiş? Horoz hazır ama veya üç ay büyük ama O olmayacak işte. Ondan sonra alırsın bıçağı güzelce kesersin. Bir aylık emeğini çöpe atarsın, rahatlarsın kardeş. Olmayacak. Neyse bugünkü videoda da bunu bahsedelim diye, şey yavruları gösterelim diye, farkı görün diye paylaştık. Akşamın zaten canlı yayında sorulara cevap vereceğim. Elimizden geldikçe bir saat, bir buçuk saat. Eğer yoğun ilgi olursa iki saatte sürebilir ama olmazsa bir saat sorulara cevap verip kapatacağım. Bir, bir de ne diyelim? Durdu kızım. Heh, bir de şunu diyelim. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Hani kimse aldırış etmiyor bu işe. Tamam mı? Heh, elli liraya horozun oldu biliyor musunuz? Ama izleteceğim tekrar. Neyse. Diyorum ki elin lafını bana taşıma. Adamı da dinleme. Bak bir paylaşım yaptım. Facebook'ta bir grupta paylaşım yaptım. Anında böyle kaldırdılar. Göster kızım nereye çıkıyor bak. Bak. Göster kızım bak. Nereye çıktı o? Hint horozuna bak. altı metre orası. Yaklaş kızım bir iyice göster. Ama nedir? Yavaş yavaş kendi kıvamını bulmaya başlıyor işte bak. Bunu demeye çalışıyorum. Bak. Nereye çıkmış? Aşağı doğru altı metre. Bak. Tek seferde. Kendini o yapacak. Küçük kilo çünkü. iki kilo. Neyse. Adamın lafını o paylaşımı niye yaptım? Ustaya sorup da adamları bak her yiğidin yoğurt işi farklıdır söyledim. Ama ben adamlara kızmıyorum ki. Hani beni gruptan attılar veya atmasalar bile yayını kaldırdılar. Ben adamlara kızmıyorum. Bana bunu söyleyen adamlara kızıyorum. Kardeş diyoruz ki elin lafını millete taşımanın bir anlamı yok. Belki elli kişi taşıyor. Aa abi işte sen hakkında horozcu. Yok kahveye gitmiyor musun? Ne yapmışım? Kimi dövmüşüm? Ya bırakın bu işleri. Kimin ne dövmesi önemli değil. Bana elin lafıyla gelmeyin. İşte elin lafıyla gelmeyin. Beğenmiyorsan izlemesin. Benim söylediğime gidip ona danışırsan adam da sana bu lafı demek zorundadır. Kardeş sizin onunla bununla işiniz yok. Gel bunu hiç dinleme kardeş. Adam gelmiş hoca usta diyor bir tanesine sordum diyor dedi ki biz onu diyor dalgasına diyor keyfimizi yerimize getiriyor diyor o yüzden dinliyoruz. E sen o zaman benim adama niye söylüyorsun kardeş? Bir soru sorduk. Tavuk tüylü dedik. Nereden anlarsın? Adam hemen festen yayın yapmış. E kendi kardeş senin kendi ayıbın. Ben bir hafta sonra cevabını verecektim. Bak vermedim şimdi kaldın işte. Hadi bir tanesi söyleyebildi mi? Söyleyemedi. İddia ettim. Bir kişi bile alma, bunu size bahsedemedi. Ama biz size konuşuyorsak boşuna konuşmuyoruz. Herkes o dediğin arkadaşın cevap verseydi ya. Yok o da, o da bana atıyor. Sen usta dediğin cevap versin. Bilmediği için bana atacak suçu. Ya bunu millete sorma kardeş. Bu, bak bunu dinliyorsan ben on defa yüz defa söylüyorum. Adamın bir tane Ustası olur. Bir tane veyahut da berberde kaç tane adamın ustası var, kalfası var? Bir tane var. Çırak yetişir, kalfa olur, kalfadan sonra ustalık belgesi var. Her şey sabırla kardeşim. Ama siz hemen at diyorsunuz, zart diye, ondan sonra diyorsunuz ki işte öyle oldu, böyle oldu. Biraz insan her şeyi zamanı gelince olacak. Senin istediğin zaman olmaz. Bir konuda bahsedip konuyu kapatacağım. Yakuş. Bak kardeş. Bu Hint horozunun ayağı. Kim ne diyorsa desin. Onu gitsin külahıma anlatsın. Bak bunu da söylüyorum. Bana yazıyorsunuz. Önce hatanızı kendinize alacaksınız. Bana almayacaksınız. Bu Hint horozunun ayağı asla ve asla şu tırnağı senin bozuk yerde atmadığın sürece bu tırnak kırılmaz. İdmanda kırılır, bozuk yerde atarsan kırılır. Bu ayak buradan eklem yerlerinden şişmez. Sen bunu haksızlık, bu horozu ezersen şişer. Burada on iki yavru var, iki kart var. Bir tanesinde ayak şişi göremezsin. Ben de olmuyorsa kabahat senindir. Ondan sonra da açıyorsunuz bana diyorsunuz ki ayıp ediyorsun, cevap vermiyorsun. Bak kardeş şişmiyor. Bak kart horoz. Beş idman görmüş horoz. Demir gibi. Ama ben hakkını veriyorum. Haksız hakkını yemiyorum. Horozumuzda bir gram tüy kalmamış ama ayak şişmiş, tırnak, arka tırnak yine üstüne basa basa söylüyorum. Hint horozu bozuk da olsa yolun gezdiği yer, Hint horozu yürürken kendini muhafaza eder. O arka tırnak sadece ve sadece yüzde doksanı idmanda kırılır. Düzgün yerde atmazsan beş idman vermişim. Dur dur kızım, göstereceğim şimdi. beş idman görmüş bir horoz. İki ağır idman görmüş horoz. Var mı ayağında aksilik? Ama kardeş bak, babamın hayrına yapmadım. Keyfime göre yapmadım bunu. Yapıyorsak hakkını vererek bak ringimizi yaptık orada. Ondan sonra bana cevap veriyor. Zaten diyoruz ki Messenger açmıyor kardeş. Açtığı zaman dün akşam beşte geldim. Belki yirmi kişiye yazdım. yirmi kişi. Açtı yazdık. Ama açmıyor. İkincisi açtı varsayalım. E, görüyorum hayvanınızı. Senin kusurun bu hayvana. Yine söylüyorum. Bu hayvan ayağı senin buna haksızlığın bozuk yerde atmadığın sürece arka tırnak kırmaz. Kim diyorsa yalan konuşuyor. İddia ediyorum burada. Sen atarsın hayvanı, hayvan dövüşürken kendine muhafaza. Hayır, hayır. Kendini asla koruyamaz. Düştüğü yeri bilmez. Çünkü çarpışmalarda horoz kalktığı zaman yere ters düştüğü anda arka tırnak öyle kırılır. Ayak altı parmak araları idmanda şişer. İdman yapmış. Ağır ellidir. Vurursun horozu. Vurur horozu. Bak iç. Şu baş parmak, ufak parmaktan bahsediyorum. Şu ara şiştiği zaman horoz acı vurur. Bazı horoz taş vurur.
Kalem vurur, bazı horoz ayak vurur, parmak vurur. Vurmuş idmandan sonra sen horozu alıp da olduğun yere oldu ki yerin düzgün attın. Bunu bahsettik, on defa bahsettik. İdmandan sonra horozun nereye vurduğuna takip et. Neresi yok takip et. Al, soğuk suyun altına onu sok. Hayvan ayağı ne yeşersin ne şişsin. Biz bahsediyoruz ama dinlemiyoruz. Ondan sonra yazıyorsunuz ki o bize yardım ayıp ediyorsun, bize cevap vermiyorsun. Bir hatamız oldu. Kardeş hatan horozunu görüyorum bir kere uzaktan bakıyorum. Bitmiş horozun ya. Horozunu ya at çöpe gitsin. Yazık günah. Senin iyiliğin, senin iyiliğin için söylüyorum ha. Benim bir zararım karım var mı burada? Horoz senin. İster kesersin, ister atarsın, ister satarsın. O beni ilgilendirmez. Ama hakkını ver kardeş. Harabe olmuş. Bir tane burada bir hayvanı görebilen var mı ya? Kümesine gezelim. Bir tane hayvanın bir aksilik olan bile var mı? Bakalım mı? Yok. İki horozunuz var. İkisi de haşat. Ya üç horozu var adamın. Bir tanesi on gün önce bana göndermiş. Üç horozu var. Üçü de bildiğin haşat. Bak örnek verdim hatamı. Hayır, hayır, hayır. Bak haşat. Bir atama. İlk tüye girmeye başlamıştı. on yedi dakika idman gördü. Atmamam gerekiyordu. Son son görelim dedik. Bak tüyden çık. Hala horoz tüye girmemiş. Görüyor musunuz? Ziyan ettik. üç ay daha fazla bekleyeceğim. Neyse kardeş. Bir şey konuşuyorsak sizin iyiliğiniz için konuşuyoruz. Üstüne basa basa konuşuyoruz. Videoyu da düzgün dinleyin. Sonuna kadar dinleyin. Atlamalı dinleyip de bana soru yağmuruna tutmayın. Bak mesaj açmıyor. Açtan cevap veriyorum. Yazıyor. Bir şey anlatıyorsak dinleyin. A, el alem Fizan'a gitmiş. Siz ara olduğunuz yerde sayıyorsunuz. Gidiyorsunuz el alemden üç bin, beş bin, on bin lira verip horoz alıyorsunuz. Almayın kardeş. İhtiyacınız yok. Bak. Güzel bak. Bir aylık farkı da gösterdim. Bir aylık fark var aralarında. Farkı görüyorsunuz. Bunu demeye çalıştım size. Ama anlarsınız anlamazsınız. Onu bileceğim bir şey. Neyse. Bak sorunuz varsa buradan yazın. yüzde yetmiş YouTube'dan canlı yayın yapacağız. Niye yapacağız? Çoğusu diyor ki abi kayıt yapıyoruz, izleyemedik diyorlar. Geçen hafta çok kişi şikayet etti. Hani izleyemedik, çalışıyorduk. İşte ben onların e, şeyine inanıyorum. Tamam mı? Sözlerine inanıyorum. Yalan konuşmadığına inanıyorum. O yüzden adamlar dedi işte çalışıyoruz, izleyemiyoruz. Sonradan dedi bak izleriz. YouTube'dan paylaşacağım. Akşam dokuza kadar ne kadar soru varsa toplayacağım. dokuzda soruların hepsine cevap vereceğim. Çünkü canlı yayında çok seri geçtiği için göremiyoruz. Bazı soruna cevap veriyoruz, bazısını veremiyoruz. Ayıp ediyoruz. Ben de onlara hak, haksızlık yaptım kendimi sayıyorum. O yüzden yazın sorularınızı, kesinlikle yazın ki ben de size akşam cevap vereyim. Bu arada kanal bu dinleyin kardeş. Dinleyin. Neyse kimseye haksızlık, saygısızlık ettiysem özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Selametle kalın.